Bugün Fenerbahçeliler için, Fenerbahçe camiası için çok hüzünlü, acılı bir gün. Dün e, Ali Sami Yen Çöplüğü'nde son maçımıza çıktık Kasımpaşa'ya karşı. Sizin stat dediğiniz, dün çöplük dediğimiz bu yere adını veren rahmetli Ali Sami Yen bakalım Galatasaray için ne demiş. Şuradan okuyorum. Maksadımız İngilizler gibi toplu bir halde oynamak, bir renge ve bir isme malik olmak ve Türk olmayan takımları yenmektir. Şimdi burada takıldığım bir sürü nokta var. Bir, İngilizler gibi. Yani bir takıma ezik derken bir camiaya iki kere düşüneceksin. Fenerbahçe General Harington Kupası'nda İngilizleri karşısına aldığında onları örnek almadı. Onları yenmek için çıktı sahaya. Onların teklif ettikleri bütün e, oyuncu vermek e, vesaire gibi e, şeyleri reddederek sahaya çıktı. Ve onları yendik. Onları örnek almadık. Yendik. E, bir renge sahip olmak. Bu herhalde e, Galatasaray'ın bu kalemun gibi her sene değişen mor, bu sene pembe renkleri değil. Toplu halde oynamak. Herhalde bu meşin yuvarlak değil burada bahsettiği. E, topsuz top oynanmayacağı göre bu başka bir top. Yani bu başka bir top olmalı. Ha. Türk olmayan takımları yenmektir diyor. Zaten Türk takımlarından bir tanesini hiçbir zaman yenemiyorsunuz. Bunu biliyorsunuz. yüzüncü yılında bile sizin azrailiniz olan, elinizden yüzüncü yıl şampiyonluğu alan bir tane takım var. Bunu siz biliyorsunuz. Sami Yen'de de Fatoş başınıza geldiğinde sıfır dört. De e, Türk olmayan takımları yenmek derken siz Galatasaray e, semti Galatasaray Lisesi olarak Fransızlara otellik, yataklık yapmış bir takımsınız. Sizin eliniz bunlara karşı nasıl kalkar? Ali Sami Yen stadı her zaman bir çöplüktü. Kurulması da yanlıştı. Yıkılması da. Tek eğlencemiz şu anda elimizden gidiyor bir yerde. Şimdi Keditepe'ye kaçıyormuşsunuz. Sıçtığınız yere kadar kovalarız. Kasımpaşa da ufak bir hata yaptı burada. Aslında büyük bir hata yaptı. Sami Yen stadını seçti. Onları sadece yenecektik. Şimdi altılık ettik. Sizin gibi. Keditepe'de görüşmek üzere.